Çağımızın en büyük problemlerinden biri de infertilite. Hamilelikler daha ileri yaşlarda planlanıyor ve dolayısıyla hamile kalmak da daha zorlaşıyor. Bu durumda tüp bebek tedavileri için öngörülebilecek bir yaş sınırı var mıdır?
Tüp bebek tedavilerinde karşımıza çıkan iki farklı yaş sınırı vardır. Bir tanesi yasal yaş sınırıdır ki bu da ülkeden ülkeye değişebilen bir sınırdır. Bazı ülkelerde 45, bazısında 50 veya 55 olabilir. Kıbrıs'a baktığımızda tüp bebek yaş sınırı 55'tir. Fakat tabii ki 55 yaşında bir kadının kendi yumurtasıyla hamilelik elde etmesi çok da mümkün değildir. O yüzden 55 yaş sınırı dediğimiz zaman yumurta donasyonu yöntemiyle, yani genç ve sağlıklı bir donörden elde edilen yumurta ile elde edeceğimiz gebeliklerden bahsediyoruz. Bu durumda yasal yaş sınırımız 55'tir. Fakat bir de yasal değil de biyolojik veya etik olarak baktığınız bir yaş sınırı vardır. Bu da 3 aşağı 5 yukarı 43-45 yaş arasında değişmektedir. Neden bu yaşı biyolojik bir yaş sınırı olarak belirliyoruz? Çünkü her kadının belli bir yumurtalık rezervi vardır. Kadınlar mevcut yumurtalık rezerviyle doğarlar, büyürler ve her menstrüasyon sonucunda yumurtalık rezervi azalarak menopoza kadar tükenir ve biter. Fakat menopoz dönemine girmeden önce de, oldukça uzun bir zaman önce de aslında yumurtalık rezervi oldukça azalır ve yumurta kalitesi de oldukça düşüş gösterir. Bu yüzden 43, 44, 45 yaşlarındaki kadının artık kendi yumurtasıyla gebelik elde etmesi oldukça zordur. Bu nedenden dolayı 43-45 yaş arası tüp bebek tedavileri için kritik bir yaştır. Bu yaşın üzerinde genellikle kadının kendi yumurtası ile gebelik elde etmesini çok da bekleyemeyiz. Fakat tabii ki bazı kadınlar, mesela gençliğinde polikistik over sendromu olan kadınlarda ileri yaşlarda da belli miktar yumurtalık rezervi olmasını bekleriz. Bu kadınlarda ileri yaşlarda da tüp bebek tedavileriyle gebelik elde etme şansı diğer kadınlara oranla daha yüksek olacaktır. Veya polikistik over sendromu olmayan bazı kadınlarda vardır ki 40'lı yaşların ortalarında hala daha kabul edilir düzeyde bir yumurtalık rezervleri vardır. Yumurtalık rezervi de daha çok bu durumda primordial folikül sayısına bakarız. Primordial folikül sayısı Tatminkar seviyede olan kadınlarda ileri yaşlarda da gebelik elde etmek mümkündür. Tabii ki 40 yaş üzerinde gebelik elde etmek için tek sıkıntımız yumurta sayısı değildir. Yumurta kalitesi de oldukça önemlidir. Çünkü yaş ile birlikte, yumurta sayısıyla birlikte yumurta kalitesi de oldukça ciddi bir düşüş gösterecektir. Bu yüzden 40'lı yaşlardaki, 40 yaş üzerindeki, 45 yaş üzerindeki kadınlarda her ne kadar da yumurtalık aktivitesi olsa da yumurta kalitesinin de artırılması hedeflenmelidir. Bunun için çeşitli metotlar uygulanabilir.